Vai, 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 tranquillo.
Arkadaşlar iyi akşamlar. Teknik direktörümüz Domenico Tedesco ile beraber tercüme her zamanki gibi Sinan'la ve bizlere eşlik edecek. Başlayalım. Buyurun Yalnız, başlayalım.
Yeah, the first half was 50-50, let's say. They played long balls, we played long balls. Why we played the long balls? Normally we don't do that. But we have to learn out of our errors. And for example, just an example, Beşiktaş, the game in Beşiktaş, we started really bad. We consider two goals due to, let's say, individual errors, due to the fact that we wanted to play a high risk. So we decided the first 10 minutes, we want to see Galatasaray defending their own box. You understand? So we played in behind, we pushed the pitch, we wanted to press, to counter press, and to give them a little bit of pressure. This was my idea. And after 15 minutes to start to play our normal style. So a little bit to shock and not to get shocked. To have this kind of psychological advantage. This was my idea. The players tried, but we had to play in behind. So if you see the first goal, we played inside the challenge. Sanchez win the ball. I think that Kerem and Archie, they hit each other. And then it's Leroy Sané. Individual quality. We are a little bit unlucky and we are 0-1 behind. And then it's difficult because I think Gala is used to play this kind of games on a very high level. And then you see they lay down, they know how to play the game. This was the first half, and second half we controlled completely. And that's why I'm proud of the team. Good luck.
Thank you. İlk yarının aslında %50-50 ortada olduğunu düşünüyorum. İki takım da karşılıklı olarak uzun toplar oynadı. Biz neden uzun toplar oynadık? Çünkü normalde bu bizim yaptığımız bir şey değil. Ama şu sebepten böyle düşündük. Hatalarımızdan öğrenmemiz gerekiyor, ders çıkartmamız gerekiyor. Mesela size şöyle bir örnek verebilirim. Beşiktaş maçına çok kötü bir başlangıç yapmıştık ve bireysel hatalardan iki tane gol yemiştik. Çünkü aslında o maçta yüksek riskli bir oyun sergilemeye çalışıyorduk.
Bunun sonucunda da bireysel hatalardan 2 gol yemiştik. Bugün karar verdiğimiz şey şuydu. İlk 10 dakikadaki oyunumuzla biz Galatasaray'ı kendi ceza sahası içerisinde savunma yaparken görmek istiyorduk. Bunu yapabilmek için de uzun toplar, arkaya atılan toplarla oynayıp daha sonrasında kontra baskı yapmak ve rakibi baskı altına almaktı. Düşüncemiz buydu. 15. dakikadan sonra da normal oyunumuza geri dönmekti planımız. Bunu aslında şu şekilde açıklayabiliriz. Maç içerisinde şoka uğramaktansa rakibi şoka uğratmak amacıyla düşündüğümüz bir şeydi. Ki bu sayede psikolojik avantajı elde edebilelim. Fikrimiz tamamen buydu. Oyuncularım da bunu yapmaya çalıştılar. Ama şöyle bir durum oldu. Arkaya atmamız gereken uzun topları arkaya değil de ikili mücadele bölgelerine attık ki Sanchez'e giden bir topta sonrasında Kerem ve Archie çarpıştı ve Leroy Sané'nin bireysel olarak bireysel becerisiyle atmış olduğu bir golle şanssız bir şekilde 1-0 geriye düştük. Ki böyle maçlarda 1-0 geriye düşünce de işiniz zor oluyor. Çünkü Galatasaray yüksek seviyede maçlar oynamaya alışık. Öne geçtikten sonra, skoru aldıktan sonra yatıp zaman geçirme gibi hareketler yapabiliyorlar. Bu tarz oyunu nasıl oynamaları gerektiğini çok iyi bir şekilde biliyorlar. Ama ikinci yarıda kontrol tamamen bizdeydi bence. Bu yüzden takımla gurur duyuyorum.
Inshallah, first of all, yeah, it's not that we want to be down 0-1 or 0-2. It's something that happened. That's also one of the reasons why we wanted to start easy inside the game. We wanted to start more with, let's say, a vertical approach. <clears throat> I think the most important thing is the way we play. The way we play let me feel comfortable because we have personality. If you see 8 weeks ago, I think this kind of games, I had no fantasy that we can play this kind of games on that level. We should not forget that in the Super League every game is tough. Also Ferencváros, you think Ferencváros, but Ferencváros is like Bayern Munich in Hungary. They have good players, but we had many chances in this game to score the 1-0. I think the first half was today solala, and honestly, I don't think that somebody deserved to score a goal. So if the first half is 0-0, it's okay. I think in the first half we even scored one goal. It didn't count, unfortunately. But that's life. We can't do anything. Of course, if you ask me, we would like to have the lead. But if not, things will not be bad. Important is that you stick to the plan, that you are not influenced, because one goal can always happen. And I like the mentality of the team always to stick to the plan.
Öncelikle inşallah belirtmiş olduğunuz şey için bunu söyleyebilirim. Geriye düşme konusunda tabii ki bizler 1-0 veya 2-0 geriye düşmek istemeyiz. Zaten bu sebeple bugün oyunun başında basit bir oyun sergilemek istedik. Daha dikine toplar oynamak istedik. Ki bence bizim için en önemli şey bizim nasıl oynadığımız ve bizim nasıl oynadığımızın bizi rahat hissettirmesi çok önemli. 8 hafta önceki takımın haline baktığınızda ben açıkçası takımın bu seviyede oynamasını hayal bile edemezdim. Ligde oynanan her maç zor. Ferencvaros maçına bakıyoruz. Tabii ki rakip Ferencvaros diyebilirsiniz ama onlar da Macaristan'ın Bayern Münih gibi çok fazla iyi oyuncuları var. Ki o maçta da 1-0 öne geçecek çok fazla pozisyon üretmiştik. Bugünkü maça baktığımızda ilk yarı için eh diyebilirim. Bence ilk yarıda kimse gol atmayı hak etmedi. Maç 0-0 bitebilirdi. Hatta bizim maalesef sayılmayan bir tane de golümüz vardı ama bu tarz şeyler olabiliyor. Hayat böyle. Bizim de yolumuza devam etmek istiyor. Bizim de yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Tabii ki ben de isterim ki maçlarda öne geçelim ama geçemiyorsak da bu dünyanın sonu değil. Bizim yapmamız gereken şey bundan etkilenmemek ve planımıza sadık kalmak. Çünkü her zaman gol yiyebilirsiniz, her zaman geriye düşebilirsiniz. Ben de takımımın plana sadık kalması benim hoşuma gidiyor.
It's a little bit of both, a little bit of us, a little bit of them. Look, the <clears throat> topic is if you press out of a 4-3-3, you have two number 8s and two number 6s because they played with 2 sixes. Sometimes in the build-up they have, or they had in the past, 1 6, 2 8s. Now today was clear 2 sixes, and it's something that we created by our style, that Gala had to change a little change. I don't think about it, I don't waste energy. But we could have won this game. I think yes, and it's a good sign. It's a good sign. The players are disappointed for 1 point. It's a good sign. I'm disappointed. It's a good sign.
Öncelikle şunu söyleyebilirim. Yerde yatmak ve zaman geçirmek futbolda izin verilen bir şey. Ben de takımıma şunu söyledim. Bu aslında iyi bir gösterge. Çünkü bizi umursadıkları, bizi önemsedikleri anlamına geliyor ki biz de zaten bunun üzerinde çalışmıştık. Galatasaray tabii ki Fenerbahçe'yi önemsediği için bu şekilde oynamak istedi. 8 hafta önce belki siz farklı düşünüyor olabilirsiniz ama en azından bizi bu derece önemsediklerini düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin de bu maçta favori olduğunu düşünüyorsanız şunu söyleyebilirim. Ben herhangi bir kıyaslama yapmıyorum iki takım arasında. Ben sadece kendi takımıma bakıyorum ve oynadığımız bütün maçları kazanmak istiyoruz. Bazı maçlarda birazcık maça daha basit başlamanız gerekir. Özellikle bugünkü planımızda ilk 15 dakikada birazcık Daha basit oynamaktı. Ben sizlere karşı çok açık bir şekilde söylüyorum bunları. Sizin de anlamanız gerekiyor. Bunu aslında takımın aleyhinde bu bilgiyi kullanmamanız gerekiyor. Takımın aleyhinde görmemeniz gerekiyor. Ki eğer böyle yaparsanız o zaman ben bir daha bu kadar açık bir şekilde belirtmem. Çünkü çok az hoca iletişime bu kadar açıktır. Net bir şekilde size gerçeği, net bir şekilde size planını anlatır. Ki ben size planımı anlattığım zaman aslında görüyorsunuz ki bugünkü oynayan oyuncuları seçerken plana uyacak profilde oyuncular seçtik. Yusi'nin baktığımız zaman oyun içi temposu, arkaya yaptığı koşular bu anlamda istediğimiz oyuna uyan bir profil olduğu için onu seçtik. Galatasaray'ın yere yatması konusunda şunu söyleyebilirim. Bu belirtmiş olduğum gibi futbolda yasak değil. Ben bunu değiştiremem. Benim değiştirebileceğim şey kendi düşüncelerim ki ben bunu düşünerek vakit kaybetmiyorum. Ama şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki bugünkü maçı kazanabilirdik ki bu bizler için de iyi bir işaret. Oyuncularım hayal kırıklığı yaşıyorlar berabere kaldığımız için. Ben hayal kırıklığı yaşıyorum berabere kaldığımız için. Bu da bizim için iyi bir işaret.
And which player failed in Gala? Because Lemina played, Osimhen played. You speak about the fullbacks.
Kim eksikti Galatasaray'da? Çünkü Lemina oynadı, Osimhen oynadı. Bek oyuncularını mı kastediyorsun?
Singo and yeah, but Szymański missed us, for example. Szymański for me is important player because when we bring him, he always delivers. Full of energy. With Szymański, probably we win this game tonight. I don't know. It's difficult in football, but he missed. It's also important player for me.
Bizde de Sebastian yoktu ki Sebastian benim için önemli bir futbolcu. Çünkü oynadığı her maçta takıma katkı sağlıyor. Takıma full enerji katıyor.
Basit.
Ki bence Seba oynasaydı maçı kazanabilirdik. Bu benim düşüncem ama futbolda bu tarz zorluklar olabiliyor. Ama belirtmiş olduğum gibi bizde de bu oyuncu eksikti ki kendisi benim için önemli bir oyuncu.
No, because in general, Sinan, I don't like, they played with a full team today. We, at the beginning of my time here, we missed Jhon Duran many weeks, many weeks. Alvarez. And I never said something, guys. And now we play a big game and you say, yeah, but they missed the big players. It's not okay for me. For me, it's not okay.
Yani ben bu durumu sevmiyorum. Baktığımız zaman onlar tam kadro oynuyorlar ama benim buraya geldiğimde, ilk geldiğim dönemde baktığınız zaman Duran çok çok uzun haftalar yoktu. Alvarez uzun bir sakatlık yaşamıştı ve ben bunlarla ilgili hiçbir zaman hiçbir şey söylemedim. Şimdi büyük bir maç oynanıyor, bir derbi maçı oynanıyor ve siz de diyorsunuz ki rakibin büyük önemli oyuncuları yoktu ki böyle söylenmesi benim için hoş değil.
Yeah, in general, it's good that you ask this question. For me, is, the most important thing is the team, is the players. This should be in the focus, not Tedesco or not any other coach.
I'm just doing my job. I love the team. I love the players. I love this staff with many, many Turkish guys. You say 85 days. For me, it feels like I know them since 8 years, to be honest. And let's also be honest, the stadium here is a big advantage for us. So when we play at home, we can make magic, magic things. And also when we play away and our fans are there, like, I don't know, in Antep, I think that we can beat everybody. This feeling I try to transmit to the team. To stick to the plan, to believe, not to speak about, I don't know, player layings on the floor or referees or bad weather or the pitch is bad. We have to win against everybody. If you want to be player and coach of a big club, and we are a big club, you must focus on your job. This is the only thing. But for me, it's too much Tedesco, Tedesco, Tedesco. The team is the most important thing. And you see that it doesn't matter. We have 3 yellow or suspended players against Ferencváros. The new players, they are inside like, they feel like inside this family since many, many years. And this is good. But of course, and this is a little bit typical for me and my staff, everywhere we go, we have immediately success. This is positive, but sometimes it's also dangerous. Yavaş yavaş. Step by step, it's very important because, I don't know, in Schalke in the first season we went second behind Bayern Munich. The next season they wanted to be champions, for sure. <laughs> And sometimes it's not easy. You lose 5 players, you have many injuries, you never know how it goes. So it's very healthy and important, step by step. We are growing, we are together, we have a good team. I'm happy, but we must continue, we must work. Now Başakşehir, it's tough, very tough. After a derby, very tough, very tough.
Genel olarak bu soru benim için iyi bir soru, önemli bir soru. Çünkü en önemlisi aslında takımın kendisi, en önemlisi futbolcular. Önemli olan burada Tedesco veya başka bir teknik direktör değil. Ben sadece işimi yapıyorum ve şunu söyleyebilirim ki ben takımımı çok seviyorum, ben futbolcularımı çok seviyorum. Ben birlikte çalıştığımız ekibi, bütün çalışanları, kulüp bünyesinde çalışan Türk çalışanları, herkesi çok seviyorum. Ki burada çalışan Türkleri de sanki belirtmiş olduğunuz gibi 85 gündür tanıyor gibi değil de sanki 8 yıldır tanıyor gibi hissediyorum kendimi. Onları o kadar yıldır tanıyormuş gibi hissediyorum kendimi. Ama dürüst olalım, şu da bizim için bir avantaj. Bu stadyumda maçlar oynamak bizim için Büyük bir avantaj ki şunu söyleyebilirim, böyle bir atmosferde biz herkesi yenebiliriz. Deplasmanda oynadığımız maçlara da bakıyorum. O maçlarda da mesela Antep maçını örnek verebilirim. Böyle atmosfer olduğu zaman bizler her rakibi sevebiliriz. Ben de bu duyguyu takıma aşılamaya çalışıyorum. Onlara her zaman söylediğim şey şu: plana sadık kalın, inanmaya devam edin ve aynı zamanda asla şu tarz şeyleri konuşmayalım. Hava kötüydü, zemin kötüydü, hakem kötüydü, rakip oyuncular yere yatıyordu. Bizim herkesi yenmemiz gerekiyor. Eğer siz bir büyük takımın teknik direktörüyseniz, büyük takımın oyuncularıysanız ki bizler öyleyiz, o zaman sizin kendi işinize odaklanmanız gerekiyor. Ama ben çok fazla Tedesco, Tedesco sürekli benim adımı duyuyorum ama en önemlisi takım, en önemlisi futbolcular. Mesela Ferencvaros maçına baktığımız zaman Ferencvaros maçında cezalı oyuncularımız vardı ama onlar yerine oynayan oyuncular da gözüktü ki sanki yıllardır bu ailenin içinde gibi hissediyorlar ki bu bizler için çok iyi bir durum. Aslında bu durum benim ve ekibim için biraz tipik, klasik bir durum diyebiliriz. Çünkü biz genelde gittiğimiz her yerde hemen kısa sürede başarı elde ettik. Bu bir anlamda pozitif bir şey ama bazen de tehlikeli bir şey olabiliyor. Yavaş yavaş adım adım gitmeniz gerekiyor. Mesela Schalke'deyken ligi Bayern Münih'in arkasında ikinci sırada bitirmiştik. Ertesi sene herkes şampiyon olmamızı istiyordu. Ama işler istediğiniz gibi gelişmeyebiliyor. Mesela 5 oyuncu ayrılabiliyor takımdan veya sakatlıklar olabiliyor. Dolayısıyla sağlıklı olan yöntemin adım adım ilerlemek olduğunu düşünüyorum. Bizler de takım olarak gelişiyoruz. Üzerine koya koya yolumuza devam ediyoruz. Çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Mesela şu anda önümüzde Başakşehir maçı var ki çok zor bir maç. Özellikle bugünkü derbi sonrası o maçı oynayacak olmak çok çok zor.
Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar dileriz.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.